Aa, Eymen Tung Tung gelmiş. Aa, kaçın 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 kaçın. Aa, Tung Tung gelmiş yine ya. Çok korkuyoruz. Ne yapacağız şimdi biz? Nasıl kovacağız onu ya? Kapıyı mı kapatalım? Aa, içeriye gelmiş. Koltuğun üstünde hem de. Ne yapacağız şimdi ya? İçeriye gelmiş. Çok korkuyoruz. Koltuğun üstünde. Aa, yürüyor bu ya. Bize doğru geliyor bu Eymen. Ne yapacağız şimdi? Dışarı mı kaçsak acaba?
Evet.
Bakalım. Acaba koridorda da mı bir tane var ya? Bir tane buraya girmiş. Bakalım koridorda var mıymış? Yok. O demek ki içeri girmiş ya. Eymen ne yapacağız şimdi? Aa, dur bakalım yastığı atalım. Belki gider ya. Git pis tung tung. Neden bana atıyorsunuz ya siz sizi şimdi ben yiyeceğim, döveceğim sizi şimdi ben. Bekleyin beni. Aa, ne diyor bu ya? Bizi dövecekmiş. Bir de diyor ki sizi yiyeceğim diyor. Biz ne yapacağız şimdi buna ya? Nasıl kovacağız biz bunu? Ne yapalım Duru şimdi? Git buradan ya. Biz seni istemiyoruz. Hadi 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 hemen balkondan çık hemen. Çıksın mı balkondan?
Evet.
Belki balkona kaçar ya. Balkondan da aşağı kaçar. Belki Eymen'le Duru çok korktular ya.
Duvarı yıkay.
Duvarı yıkabiliyor mu?
He.
Ne yapacağız o zaman biz ya?
Anne. Da.
Aa, dur bakalım dışarı belki çıkmıştır. Yok, dışarıda görünmüyor. Ne? Aa, yok ya, dışarıya da çıkmamış bu. İçeride mi kaldı acaba? Aa, neyse gitmiş ya, kurtulduk ondan, gördün mü Eymen? Demek ki bizi korkutmak için geldi, geri kaçtı o. Dur bakalım koridorda görünüyor mu? Yok ya, neyse gitmiş, iyi bari kurtulduk ondan ya. Ben de çok korkmuştum nasıl gidecek diye.
Baba nereye gider?
Neyse iyi bari ya.
Baba nereye? Babaya.
Aa, bu ne ya? Duru'nun arkadaşı Pelin Su da gelmiş buraya. Bunlar hep üst üste geliyorlar ya. Pelin Su senin ne işin var burada ya? Duru çok kızacak sana. Yine Duru'nun oyuncağını almaya mı geldin sen? He? Evet, Duru'nun oyuncağını almaya gelmiş galiba Pelin Su. Duru'nun bebeğini alma sakın, tamam mı? Duru sana çok kızar yoksa ya. Hadi git Pelin Su, biz seni istemiyoruz. Git buradan, değil mi Eymen?
Hı hı.
Şimdi gelecek Duru'nun oyuncaklarını alacak. Sonra Duru gelecek kızacak diyecek. Neden benim oyuncağımı verdiniz ya Pelin Su'ya? Görüyor musun? Kızalım mı Pelin Su'ya? Hadi git Pelin Su, biz seni istemiyoruz hadi.
Hı hı.
Git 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 hadi kovuyoruz seni. Çık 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 çık. Git hadi, biz seni istemiyoruz. Aa bak görüyor musun? Eymen'in arkadaşı Hayri de gelmiş buraya ya. Sen Eymen'in topunu mu çalacaksın yoksa? Eymen sana çok kızacak değil mi Duru? Eymen kızacak değil mi ona? Eymen kızacak sana ya. Çabuk Eymen topunu bırak. Hadi. Hadi Hayri hadi Eymen topunu bırak. Kızacak Eymen sana ha. Kalk bakalım kalk hadi git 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 buradan. Git hadi biz seni istemiyoruz. Eymen sonra gelecek bize kızacak diyecek neden topumu almış. Kalk hadi. Kalk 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 çabuk. Kalk git buradan kalk. Kalk hadi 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 kalk git.
Anne.
Git kovuyorum seni. Hadi. Çocuklar ya kumandamız kayboldu. Haydi hep beraber kumandayı bulalım olur mu?
He.
Hadi kalk bakalım kumandayı arayalım ya. Neredeymiş bu kumanda? Her yere bakalım, şu yastıkların arkasında yok mu ya? Aa nereye kayboldu?
İşte.
Hadi hemen kalk bulalım ya. Nereye kayboldu ya bu kumanda? Allah Allah. Gündüz de televizyon izliyorduk ya. Ne ara kayboldu bu? Dur ara bakalım kızım hadi ara. Yok ya buralarda. Aa nereye kayboldu ya bu kumanda? Hadi arayın bakalım arayın. Nerede ya bu kumanda? Eymen ara bakalım nereye girdi bu kumanda ya? Oraya mı koymuşsun? En son sanki senin elindeydi. Sen bakıyordun.
Ha.
Sen televizyon izliyordun. Orada da yok ya. Kapat orayı. Nereye kayboldu ya? Bulamıyoruz. Aa, dur nereye kaybettik ya? Eymen de toplarını, balonlarını hep buralara atmış. Pasaklı Eymen. Eymen bakar mısın? Nerede ya bu kumanda?
Burada da.
Nerede? Bak bir orada mı acaba?
Burada.
Aa, kim oraya attı ya o kumandayı?
Zıplayamıyor.
Nasıl oraya girdi o? Aa, buradaymış ya. Biz de o kadar kumandayı arıyoruz.
İçinde donmuş.
Bir şey olmamış oğlum. Aa, oraya koy. Kesin sen koymuştun oraya. Sabah sendeydi çünkü. Bak ya yaramaz çocuğa. Kumandayı saklamış.
İki.
Tamam hadi. Açalım mı televizyonu?
He.
Hadi açalım kendimize izleyelim ya. Bir daha da kumandayı koyma oralara tamam mı? Biz de kumandayı arıyoruz burada.
Aa, bakalım çantanın içinde ne varmış ya. Eymen bir aç bakalım ne varmış çantada. Aa, ne çıkacak çanta?
Aa,
<gasps> Ruj varmış ya. Kime süreceksin ruju Eymen?
Buraya. Ma.
Duru'ya ruj sürecekmiş ya. Kızım dur, ağzını sürsün, dur dudağını böyle yap sürsün. Yap bakayım yap. Aa bakayım ya, ruj sürdü bu kız ya. Ver şimdi ruj sürsün kendi dudağına. Ver Duru'ya ver.
Yok.
Sür bakayım Duru, nasıl sürüyorsun ya. Sür bakayım, sür sür sür. Kaldır kafanı bakayım. Kaldır bakayım. <laughs> Nasıl ruj sürdü ya. Hele hele hale bak. Mahvettin dudağını.
Anne, anne.
Aa. Ver Duru'ya oğlum, ver. Hadi anneciğim. Kızların o. Ver Duru'ya. Hadi aşkım.
Kapattım.
Duru ruj sürdü ya. Bakayım kızım nasıl oldun? Bakayım güzel oldun mu? Wow, harika ya. Eymen Duru'nun rujunu ver ona. Hadi oğlum. Duru'nun rujunu ver ona. Duru bakayım dudağına. Bakayım. Aa! Git aynadan bak nasıl olmuş rujun. Git aynadan bak gel hadi kızım. Koş. Aa Duru bebek arabasına mı bindin sen ya? Sen bebek mi oldun? Duru oyuncak bebek arabasına binmiş ya. Bebiş <laughs> olmuş Duru. Duru sen bebek mi oldun kızım? Nasıl etrafına bakıyor ya. Minik bebek, minik minik. Minik bebek olmuş ya. <laughs> Aa gerçekten bebek oldu ya bu Duru. Baksana ya, bebek arabasına bindi. Gerçekten de bebek oldu bu kız ya. Oyuncak bebek arabasına bindi. Neyse ya, Allah'tan oyuncak olmadı bu kız. Duru sen bebek oldun biliyor musun? Kalk bakayım kalk. Kalk ayağa kalk. Kalkmıyor bir de ya, bebek olmuş bu kız ya. Bebiş Duru. Bebek olmuş bu kız. <laughs> Ne kadar komik bir bebek oldun, emzik de ağzında. Aa bebek ya. Aa bak ya, Duru oyuncak bebek oldu ya. Aa Duru nasıl oyuncak bebeğe dönüştü böyle ya? Bu nasıl olur? Aa oyuncak bebek arabasına oturdu ve oyuncak oldu bu kız ya. Konuş bakayım Duru, sen misin? Sen misin?
Hı?
Aa hı hı yapıyor, konuşmuyor. Sen misin Duru bu? Anne dedi. Aa anne diyor. Aa düştü Duru ya. Oh bu çikolata ne kadar güzelmiş ya. Böyle ben bu çikolatayı çok beğendim. Hmm, çok güzel ya. Ben çok beğendim. Ver bana abi, ver ver ver. Ay çok güzel ya bu çikolata. Hmm, tadı çok güzel ya. Ver bakayım, ver de karnım doysun ya. Şu aç karnım doysun biraz ya. Hmm, çok güzel, çok beğendim ya. Oh çok güzel bir çikolata varmış sizde. Bu gofreti ben çok beğendim. Ya bu bana kabuğunu veriyor ya. Ben kabuğunu istemiyorum. Bana çikolatayı ver. Çikolatayı ver bana ya. Hmm, ay çok güzelmiş ya. Sen bu çikolatayı nereden aldın böyle ya? Nereden aldın sen bu çikolatayı? Marketten mi aldın yoksa? Ben çok beğendim ya. Hmm. Aa bakar mısın ya? Ağzım da kirlendi. Ne yapacağız şimdi ya? Ağzımı yıkayalım en iyisi, olur mu? Hadi gidelim ağzımı yıkamaya. Hadi koş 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 koş. Aa, ağzımı da yıkadım. Ya bu sefer boğazıma topi top veriyor ya. Ama topi top da güzelmiş ya, tatlı tatlı. Ay yine ağzım kirlendi ya. Neden verdin bana? Uyuyacaktım ben şimdi. Hadi hadi gel, götür de beni uyut hadi. Tut eline tut. Tut. Hadi beni uyut bakalım. Uyuyacağım, karnım doydu.
Benim
Şimdi uyuyacağım ben. E e e e. Evet ben şimdi uyuyorum. Hadi iyi geceler. Bay bay.
yedim. Tamam. Dün de patates dedi.
Allah Allah, kim bu Eymen'in gofretini yemiş ya? Duru yemiş olmasın mı acaba? Bakalım mı Duru, bak bana, sen mi yedin? Yok, Duru'nun ağzının etrafı temiz, Duru yememiş.
Aa, o yemek.
Aa bu mu yedi ya? Evet bak ağzında biraz çikolata lekesi kalmış.
Evet.
Bebiş ya, sen mi yedin Eymen'in çikolatasını? Evet ya ben yedim, biraz karnım acıkmıştı, ben de Eymen'in çikolatasını yedim. Bir de şekerinden emdim biraz. Eymen sen veriyorsun ama ona ya.
Ama
Yoksa sen mi verdin gerçekten?
yok.
Ama şimdi sen veriyorsun ona.
O istiyor.
Sen bizi kandırıyorsun.
O istiyor.
Sen bizi kandırdın.
Yok o istiyor.
O mu istiyor?
Ha.
Yine mi acıkmış ya? Bebiş sen yine mi acıktın ya?
Evet.
Bu bebek hep acıkıyor. Karnı hiç doymuyor bunun.
Evet. Evet.
Neyse sen ye o zaman gofretini de şekerini de sen ye. Sen de burada uyu bakalım, tamam mı? Uyu hadi, uykunu al sen de. Mama mı istiyorsun kızım sen? Ha?
Ne istiyorsun? Mama mı istiyorsun?
Evet.
Ver. Bunlar bebek olmuş ya. Şimdi Duru bir de mama istiyor. Neyse. Ver sana mama vereyim. Aa, bu Duru bebek olmuş ya. Mama içiyor.
Ben de.
Bebek Duru. Sen de mi istiyorsun? <gasps> Eymen de bebek olmuş ya. O da mama istiyor. Bu çocuklar bebekler ya da. Oğlum büyümüşsünüz siz artık. Ne maması ya? Baksana kocaman olmuşsun.
Bye.
<laughs> Tamam, sana da mama vereceğim. Aa, Eymen de bebek olmuş ya. <laughs> Duru bebek, Eymen bebek. Birinci bebek, ikinci bebek. Bu bebekler mama içiyorlar ya. Bebişler. Siz bebek mi oldunuz? <laughs> Bebek olmuşlar ya bunlar. Bebekler sizi. Aa, bunlar gerçekten bebek olmuşlar ya. Eymen gerçekten bebek olmuşsun sen. Aa, Duru'ya bakalım. Aa, Duru da bebek olmuş ya. Bu çocuklar bebek olmuşlar. Ama çok tatlı bir bebek olmuşsunuz. Sen de çok tatlı bir bebek olmuşsun ya. Bu bebeklere bak böyle. <gasps> Gördünüz mü arkadaşlar ya? Bunlar biberonla mamayı içtiler, içtiler. Sonra da böyle bebek oldular. Minik bebişler ya. Bunlar nasıl böyle eski haline gelecekler? Allah Allah, ne yapacağız şimdi ya? Nasıl bunlar böyle eski haline gelecek? Ben çok korkuyorum ya, bunlar böyle kalırlarsa ne yaparız o zaman biz? Bebekler sizi, ama bebek halinizde çok tatlıymış ya. Allah Allah. Aa, Pelin Su gelmiş buraya, Duru'nun biberonunu çalmış ya, mamasını içiyor onun. Pelin Su, Duru gelirse çok kızacak sana, biliyor musun? Duru gelecek şimdi, kızacak sana ya. Ne yapacağız şimdi? Sen nereden geldin böyle ya Pelin Su ya? Duru çok kızacak şimdi sana. Hadi git bizim evden, git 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 çabuk, hadi kovuyorum seni. Duru gelirse kızacak bize yoksa. <gasps> Pelin Su'ya bak sen ya, yaramaz kız. Duru'nun biberonu içti içti bitirdi neredeyse ya. Pelin Su git bakalım, git bizden. Hadi istemiyoruz biz seni. Duru gelirse çok kızacak sana, biliyor musun? Aa, bu Hayri de gelmiş. Eymen'in mamasını içiyor ya bu yaramaz Hayri. Bu çocuklar neden böyle geldiler ya? Eymen'le Duru'nun mamasını içiyorlar. Pelin Su Duru'nun mamasını içiyor. Hayri ise Eymen'in mamasını içiyor. Hayri git buradan hadi. Eymen gelirse kızacak sana, biliyor musun? Kızacak mı Eymen sana? Ha?
Evet, kızacak sana. Eymen çok sinirli çünkü ya. Haydi git hadi bizden, istemiyoruz biz seni. Eymen seninle küsecek, konuşmayacak bir daha, biliyor musun? Hadi Eymen gel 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 Hayri'ye kız hadi. Hadi gelin. E, Pelin Su Duru'ya kızsın. Hayri ise Eymen'e kızsın. Kovsun onları. Aa Eymen sen yokken kim geldi biliyor musun? Hayri geldi bak senin mamanı işte bak bitirmiş ya senin mamanı. <gasps> Görüyor musun? Hayri geldi mamanı içti senin. Ben de onu kovdum evden. Görüyor musun ya? İçti senin mamanı, bitirdi hepsini. Sen konuşacak mısın artık Hayri ile?
Yok.
Küstün mü sen ona?
Ha.
Ben dedim dedim bak Eymen sana küsecek dedim. O da dedi ki küssün, ne yapabilirim? Ya aa Duru da buradaymış ya. Duru biliyor musun Pelin Su da senin mamanı içti. Ama bitirmeden ben aldım elinden. Bak biraz kalmış içinde ya. Tam bitirecekti, dedim ki ver dedim. O Duru'nun dedim sen içemezsin dedim. O da küstü, ağladı gitti. Ya kızdım ben ona. Dedim bir daha dedim Duru seninle konuşmayacak dedim. Neyse ya düzeldiniz Allah'tan, bebek olmuştu bu çocuklarda. Eski hallerine geri döndüler. Demek ki mama bitince bunlar eski hallerine geri dönüyorlar. Aa bak gemi nasıl gidiyor gördün mü? Aa gemi yürüyor. Dur dur kızım dur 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 dur. Sen de bırak bakalım gemiler gidiyor mu? İkisi beraber gidiyorlar mı? Süleyman. Çevir çevir çevir. Çevir bakayım çevir. Duru yapma öyle kızım. Çevirin hadi çevirin, o gemiler yürüsün bakayım nasıl yürüyorlar. Aa bu geri geliyor ya. Bu ilerlemiyor, geri geliyor. Aa! Yaramaz Duru. Duru bırakmıyor ki. Bu kız çok yaramaz ya. Yaramaz Duru. Parçalarını niye çıkarmışsınız? Hadi bakalım. Eymen ben çevireyim, siz kapıları açın. Kapıyı aç geçsin. Hoppa. Aa ne kadar güzel ya. Bak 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 bak. Kapıları niye kaldırdın?
Kapıyı altında.
Hayır biz kapıyı açacaktık. Dur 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 dur. Çevir bakayım. Wow gemiye bak. Bu Kız Kalesi herhalde değil mi? Nasıl gidiyor ya?
Ottu. Ottu.
Kapıyı kapat bence, kapıyı kapat hadi. Kapıyı kapat oğlum.
Kapıyı nasıl kapatacağım?
Kapıyı kapat, gemi geldiğinde kapıyı aç. Hadi çevir Eymen, çevir.
Çığıyor.
Çevir bakayım.
Gel.
Dur kızım dur.
Gel.
Aç kapıyı, aç aç. Duru bırak, bırak gemiyi bırak.
Benim de ben.
Çevir bakayım, çevir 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 çevir. Çevir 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 çevir.
Bu.
Aa, geri geri geldi. <laughs> Geri geri geliyor. Aa, dur Duru dur. Dur kızım.
Baba, dur baba. Al sana şeker.
Duru sen çevir kızım. Bak sen şöyle çevir. Hop hop. Çevir bakayım.
Dur ıslatma
Hızlı hızlı çevir, hızlı hızlı çevir.
Bunu eve giderken çöpe atın.
Hızlı hadi bakalım, hadi hızlı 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 hızlı. Çabuk çabuk çabuk.
Bunu çöpe atacağız Eymen.
Aa, Duru kırdı ya.
Kırdın?
Yaramaz Duru. Hadi çıkmış yerinden taktik olanları. Duru kızım su dökme annem. O su oynamak için, dökmek için değil o. Bak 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 yaramaz kız ya. Islatacaksın hep kendini. Geç orada otur sen. Geç hadi sen oynama. Eymen oynasın. Hadi Eymen. Çevir Eymen.
Anne ben yapacağım.
Yap bakayım yap.
Anne.
Yaramaz Duru.
Başıma getir.
Bence dökelim suyu yeter. Eymen. Dökelim bence. Tamam mı?
Yok.
Neden yok? <gasps> Haline bak. Abo. Sırılsıklam oldun ya. <gasps> Haline bak.
Fırçacağım.
O su içilmez. Aa, pis.
Al, aç ağzını.
İğrenç.
Al, aç ağzını sen elini kirletme. Ye korkma, ye ilaç.
Aa Eymen.
Ne?
Squid Game arabamıza binmiş ya. Ne yapacağız biz şimdi? Aa, bu niye arabamıza bindi ya? Gider misin sen buradan? Duru, görüyor musun annem? Squid Game arabamızda ya. Nasıl kovacağız biz şimdi onu annem? Nasıl kovacağız onu şimdi? Arabamıza binmiş ya. Ya buradan gider misin Squid Game? Git buradan. Biz seni istemiyoruz, tamam mı? Aa. Aa, bu gittikçe yaklaşıyor ya. Bu gittikçe yanımıza geliyor Eymen. Bakar mısın?
Biraz yok.
<gasps> Geliyor yanımıza ya. Biz şimdi bunu nasıl kovacağız böyle?
Gitmiyor.
Aa!
Aa, ne oldu?
Yağmur yağdı.
Evet ya, dışarıda da yağmur yağıyor. Bakın böyle havalar soğudu ya. Tam havalar ısındı derken yağmur başladı.
Bak. Bak.
Evet kızım. Ama bu Squid Game gitmiyor. Aa, aa, bu gide gide benim koltuğuma geliyor ya. Biz ne yapacağız şimdi buna? Nasıl kovacağız onu şimdi?
Düt düt. Anne.
Hadi neyse sür arabaya gidelim. Belki o da gider ya.
Baba.
Değil mi Eymen?
Baba.
Babam burada kalsın. Yapacak bir şey yok. Hadi sür arabayı.
Dur bunu takayım.
Hadi şoför.
Babana yanına gideceğim.
Tamam annem, hadi sür. Ama gitme, sen ıslanırsın oğlum.
Şaka var.
E şapka var, üstün ıslanacak bu sefer. <laughs> Duru da şapka takmış böyle. Neyse hadi Squid Game, hadi git, hadi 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 görüşürüz, hadi bay bay. Kovacağız şimdi seni ya, hadi bay. Markete gidiyoruz, oley. Yürüyün, markete gidiyoruz.
Kaka.
Gel. Gel Eymen gel. Arabaya bineceğiz kızım. Hadi arabaya.
Aa. Ana. Ana.
Hangisini alacaksın?
Onu.
Ne var kızım arkada? Ne alacaksın? Hadi kızım al bir şey. Onu mu alacaksın?
Evet.
Tamam mı?
Ana.
Bakayım ne aldın Duru?
Ada.
Aa, sürpriz yumurta almış. Eymen de sürpriz bir kutu almış. Bakalım ne çıkacak içinden. Ne çıkacak içinden?
Evet.
E, oyuncaklar çıkacak. Aa, bak burada dondurmalar var.
Anne.
Ne anne?
Anne.
Bak dondurma, bak abi aldı. Hadi gelin.
Hadi.
Geç.
Kim? Yaptı.
Evet, sürpriz yumurta. Oyuncaklar var içinde. Topi top var. Bakalım ne çıkacak sürpriz yumurtamızdan ve sürpriz kutularımızdan. Getir dur getir, açalım bakalım. Bak şöyle bir sürpriz yumurta, şöyle bir sürpriz kutu aldık Eymen'e. Dur aç bakalım seninkinden ne çıkacak. Eymen getir bakalım ne çıktı onda.
Benden araba çıktı.
Tamam getir bakalım, bir getir hepsini.
Aa, Duru'da topi top. Bir de minik bir oyuncak çıktı ya içinden.
Ondan
Eymen'de ne çıktı? Getir bakalım bir. Getir hepsini Eymen.
ben bunları istemiyorum. Ben top top istiyorum.
Aa, çikolata çıkmış ya.
Ben top top istiyorum.
Çikolata çıkmış içinden. Oyuncağına bakayım bir. Kavga etmeyin çocuklar ya. Top top için kavga ediyorlar şimdi de. Aa, çikolatalarına bakalım. Aa, dil çıkaran yüz. Bakalım bu nasıl? Bakayım bir Duru. Bu da aa, kalpli gözler. Çok güzel ya bunlar.
Bana aç. Aç.
Eymen de topu topu aldı. Dur ya, şöyle küçük bir tencere çıkmış ya. Minik tencere oyuncak. Minik tencere çıkmış Duru ya.
Bende de araba çıktı.
Ah, kapağı açık kaldı ya.
Bak aç.
Eymen'de ne çıkmış ya böyle? Eymen'de büyük bir oyuncak çıkmış bakalım. Bu nasıl bir oyuncak böyle? Bak bunlar ne biliyor musun Eymen?
Hı.
Bak bu şapka şöyle. Şu balta. Bu da tırmık. Aa, bu da makas. Bunlar bahçe malzemeleri. <gasps> Bu da... Aa, bu deliyor ya, matkap. Bu da matkap. Bakalım başka bitti mi bunlar?
Da.
Bitti ya, bu kadarmış. Getir bakayım bu ne? Aa, bak bu da polis bariyeri. Şöyle önlerinde tutuyorlar ya böyle. Ondanmış o da. Çok güzel ya oyuncaklarınız. Aa, stickers, araba. Bu yapıştırıcı, bir yerlere yapıştırıyorsun bunu, biliyor musun sen?
Buraya yapıştırıyor.
Yapıştırıcı bunlar.
Hadi yapıştırayım.
Şu da, şu da ele falan yapışıyor. Barbie'li. Barbie var, Ken var. Gördün mü?
Hı.
Çok güzel ya. Kızım, dur annem, ver abi, abi yapıştırsın.
Hı.
Kırmızı araba, evet. Bir de mavi araba. Yapıştır onu da. Wow, harika oldu ya. Bu kadar işte, bitti. Çok güzel oldu. O şapka, oyuncak şapka o. O yapıştırılmıyor bir yere. Beğendiniz mi oyuncakları?
A, a.
Şimdi kim dondurma ister ya? Kime dondurma getireyim ben?
Ben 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 ben.
Evet, şimdi kendimize dondurma getireceğiz. Dondurmaları yiyeceğiz.
A.
Değil mi Eymen? Değil mi Duru? Dondurma yer misin kızım? Dondurma yer misin? Hadi dondurma yiyelim şimdi de.
A.
Hadi bakalım, afiyet olsun size. Afiyet olsun Eymen.
Tamam.
Afiyet olsun Duru, benimki de burada. Ben de yiyeceğim şimdi. Afiyet olsun çocuklar.
Hadi görüşürüz yapın.
Görüşürüz.
Görüşürüz Duru. Görüşürüz. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Evet, hadi bay bay.